Kurallarını bilmediğiniz bir oyunu ne kadar iyi oynayabilirsiniz? Müzakereyi de bir oyun gibi düşünün. İyi oynayabilmek için onun da kurallarını iyi bilmeniz gerekir. Müzakere işimizde ve özel yaşantımızda birçok konuda kendi içinde bulunduğumuz bir durumdur. Her nedense müzakere ederken kendimizi çok da rahat hissetmeyiz. Bu nedenle daha fazlasını istemek yerine daha azıyla yetinmek durumunda kalırız. Şimdi size anlatacağımız yedi ipucu müzakerelerde masadan çok daha fazlasıyla kalkmanızı sağlayacak. bir. Pazarlık yaptığınız kişiyi iyi tanıyın. Müzakereye başlamadan önce karşınızdaki kişi hakkında bilgi toplayın. Bu müzakere sırasında size avantaj sağlar. Güçlü ve zayıf yönleri nelerdir? Tam olarak neye ihtiyacı var? Karşı tarafın istek ve alternatifleriyle ilgili fikir edinmeye çalışın. iki. Pazarlık ettiğiniz şeyin bedelini bilin. Karşınızdaki kişinin isteklerini nasıl karşılayabilirsiniz? Bunun için bir çalışma yapın ve edindiğiniz verileri listeleyin. Müzakere sırasında ödün vermeniz mi gerekiyor? Liste aklınıza getirin. Hangi seçenekleri sunabileceğinizi düşünün. üç. Oturma düzenini belirleyin. Müzakerelerde masaya karşılıklı oturmak rekabetçi olduğunuz izlenimini yaratır. Masanın köşesinde yan yana oturmayı tercih edin. Böylece karşınızdakine beraber kazanma niyetinizi hissettirirsiniz. dört. Az konuşun, çok dinleyin. Söz gümüşse sükût altındır. Bu söz artık klişe haline gelse de müzakereler için geçerliliğini koruyor. Bırakın karşıdaki kişi konuşsun. Siz dinleyin, gerektiğinde bilgi almak için soru sorun. Müzakere etmek için gerekli birçok bilgiyi kolayca edinebilirsiniz. beş. Agresif ilk teklifi yapın. Sanırım bununla neredeyse hepimiz, özellikle uzak doğu seyahati yapanlar çokça karşılaşmışızdır. İlk teklifi yüksekten yapıp aşağı doğru indirin. Bu diğer taraf için kazanım hissiyatı uyandırır. Üzerinde anlaşılacak son fiyatın da daha yüksek olmasını sağlar. altı. Alt sınırınızı bilin. Kabul edeceğiniz en düşük teklif rakamını belirlemelisiniz. Teklifler bu sınırınızın altındaysa kibarca masadan kalkmayı bilin. Böylece ilerisi için sorun yaşamaz, eksik veya sorunlu hizmet almamış olursunuz. yedi. İki tarafın kazanacağı bir çözüm arayın. İki tarafın da ihtiyaçlarının karşılanması iyi bir müzakere masasına işaret eder. Herkes memnun mu? Demek ki beraber iş yapma ihtimaliniz oldukça yüksek. Uzun süreli bir işbirliğine hazır olun. Müzakereleri başarıyla tamamlayacağınız güzel günler dileriz.